Su iç bakalım, su iç.
Bunca vakit geberip gitti bildiğimiz şeytan. Osman,
Hah.
Sofia'nın canını ellerinle aldın sen.
He ya. Yaptığı bunca zulmün maziye dayandı. Yüzünü gizlemesinden belli. Ama cehennemden çıkmış. Kinini diri tutmuş bize karşı tertip yapar.
Uçlara gelir gelmez etmediği kalmadı. Evvel Baysungur ve erleri, sonra Fatma.
Sonra da sen. Sen ve kızıma dokunduğunda onun etlerini lime lime edeceğimi iyi bilir. Ama şunu unutma. O yalnızca bir düşman değil. O şimdi var ya bize kudurmuş it gibi saldıracak.
Hadi beyim, hadi peşine düşelim. Gidelim nefesini keselim.
Valla olur mu öyle şey? Hayır. Yarana bak. Evvela yaran iyileşecek. Tamam mı? Ha? İyi olacaksın. Ondan sonra benim yanımda olacaksın.
Peki.
Vallahi bu şimdi cehennemden çıktı. Kara taşlarda dirildi. Ama onu kanında boğacağız. Kanında boğacağız. Evlat, hele gel.
Anam iyi misin?
Ananın yaralarına bakarsın, gel.
İyiyim, iyiyim oğlum. Bir şey yok.
Yok, yok. Öyle olmaz ana. Kan kaybetmişsin. Takattan düşersin ya. Hele gel gidelim haydi.
Gel bakalım.
Haydi.
Şu yarayı tutarsınız. Şu yarayı tutarsınız.
Haydi anam.
Beyim, kafirlerin cümlesini geberttik. Ama sahipleri, onlar kaçtı mı beyim?
Ne o? Ne de onun ardındaki karesi bey. Hiçbiri bizim gazabımızdan kurtulamaz. Hiçbiri.
Evelallah beyim.
Ama bu Sofia denen it aklı şeytan gibi çalışır. O yüzden acele etmeyeceğiz. Evvela tertibimizi kuracağız. Ondan sonra yola çıkacağız.
Emrin olur beyim.
Haydi.